Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları Deprem Özel Programı'nda bu hafta Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nın içerisindeyiz. Beklenen Cemre Derneği Başkanı Seyfullah Bey'le beraberiz. Burada çok güzel faaliyetlere imza atmışlar. Beraberce burada faaliyetleri değerlendireceğiz, izleyeceğiz. Hatta Mürüvvet'in Mutfağı'yla Gastro Maraş ortaklığıyla bir workshop yapacağız burada. Hem çocuklar için bir animasyon gösterisi, aynı zamanda workshoplarla buradaki çadırda, çadırda kalan misafirleri mutlu ve rahat ettirmeye çalışacağız beraberce. Seyfullah Bey merhabalar.
Merhabalar Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa getirdiniz. Yani bizleri çok mutlu ettiniz, onur ettiniz. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, ne demek. Emeğinize sağlık sizin bir kere.
Allah razı olsun.
Yani burada çok ciddi bir iş yapmışsınız ve düzenli, çok düzenli, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Evet.
Bu düzenden dolayı sizi tebrik ediyorum özellikle.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Yani e, biz elimizden geldiğince sistemli, düzenli, e, gayet koordineli bir çadır kent kurmaya çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Sürecin en başından beri, ilk günden beri sahadayız. İlk aslında Cahit Zarifoğlu İlköğretim Okulu'nda başlamıştık sürece. Orada yaklaşık yedi yüz kişiye, yedi yüz e, depremzede bireye yardım elini uzatmaya çalışmıştık. Daha sonra okullar açılacak gibi bir e, duyum geldi bize. O yüzden hemen bir çadır kent faaliyetine giriştik. E, burada da yani alan olarak bir araştırma içerisindeydik. Baktık Pınarbaşı Muhsin Yazıcıoğlu Parkı gerçekten çok ideal bir yer. Hem çocuklarımızın psikososyal açısından e, kendilerini iyi hissedebilecekleri bir lokasyon olduğu için sistemli, düzenli, ailelerimize elimizi ulaştırabileceğimiz bir yapıyı buraya kurmaya çalıştık.
Evet, şimdi derneğimizin kuruluşu nasıl oluştu? Nasıl bu, çıktı bu fikir ortaya?
Valla Gökhan Bey, yani yüreği memleket aşkıyla yanan, millet sevdasıyla tutuşan arkadaşlarımız bir şekilde organize olalım dediler ve bu yola baş koyduk. Milletimizin her ferdinin elinden tutana kadar mücadelemiz devam edecek. Elimizden gelen ne gelirse, ne fayda sağlayabilirsek milletimize, nefesimizin yettiği yere kadar koşturacağız inşallah.
Çok iyi. Şu anda kaç tane burada konaklayan misafirimiz var?
Ya elli çadırımız var şu anda. Hatta artırdık. on çadır da bugün kurulacak. altmış çadırımız. Yani dört yüz kişi şu anda e, İ A Ş'sini, temel ihtiyacını karşıladığımız, hem psikolojik olarak hem sağlık açısından yanında olduğumuz dört yüz kişilik bir e, ekibimiz, çadır kentimiz oluştu şu anda.
Hı, ekibimiz var. Hı, vallahi tebrik ederiz. Şimdi sevgili seyirciler, beraberce içeride e, Mürüvvet'in Mutfağı, Gastro Maraş'la beraber E, güzel bir etkinliğe sahiplik yapacağız. Burada işte yemekler yapacağız, workshoplar yapacağız. Aynı zamanda çocuklar için güzel bir eğlence var içeride. Onları organize edeceğiz. Bu, bu organizasyondan dolayı ben size çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli.
Çok sağ olun. Bir de şey de demek istiyorum Gökhan Bey.
Tabii ki.
Biz burada üç derneğin birleşmesiyle oluşturduk biz burayı.
Hı hı.
İşte Ankara'dan Kerkük Türkmen Uluslararası Yardım Derneğimiz var.
Hı hı.
İstanbul'dan Doğu Türkistan Gençlik Teşkilatı Derneğimiz var. Üç dernek birleşip Gökbayrak platformunu kurduk. Sürecin en başından beri Doğu Türkistanlı soydaşlarımız, Kerküklü soydaşlarımız bizim yanımızdaydı.
Hı hı. Vallahi Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani belki biz onların işte Doğu Türkistan konusu mesela çok hassas bir noktamız. Çoğu zaman yan, yanlarında olamadığımızı hissediyorum ama bizim en kötü günümüzde ilk günden itibaren yanlarımızda oldular.
Hı hı. Hı hı.
Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.
Ya şöyle, yardımcı olamadığımız çok şey oldu ama ama şunu şunu hissettirmişiz demek ki, yani gönülden oradaki yapılan zulme e, bizim e, razı gelmediğimizi aslında hissettirmişiz ki e, bu da bugün buna yansıması olmuş aslında.
Evet, evet. Evet. Aynen öyle.
Bence öyle bir şey.
Aynen öyle. Yani yüreğimizin yangınını onlar da hissetmiş. Elbette bizim onlarla birlikte yüreğimiz yanıyordu.
Evet, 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 evet. Evet.
Yani Doğu Türkistan e, Derneğimizin başkanı şey diyor. Yani sizin elinize iğne batsa diyor, bizim yüreğimizde sızı olur diyor. Aynı duyguları biz de paylaşıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Şimdi sevgili seyirciler, alana doğru beraberce ilerliyoruz. Ben şimdiden teşekkür ediyorum tüm çalışmalar için.
Çok sağ olun.
Bundan sonra çünkü daha faaliyetler devam edecek. Çünkü bu bir süreç meselesi, zaman daha var.
Aynen öyle.
O yüzden teşekkür ederim. Evet, merhabalar Mürvet Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vallahi sevgili seyirciler, şimdi Beklenen Cemre Derneği'ndeyiz. Bugün Mürvet'in Mutfağı, Mürvet Hanım'la beraber yine ortak projede beraberiz. Aksu T V ile beraber. Ee, Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda güzel bir alanda e, çok güzel çadırlar var. Size baktınız zaten.
Aynen öyle.
Ekipmanlar çok çok iyi. Bugün sanırım güzel bir Mürvet'in Mutfağı olarak da workshop yapacağız.
Yapacağız inşallah.
Neler var bugün?
Ekşi sosu aşure.
Peki bunlar için sandalyelerimiz falan da var zaten. Güzel bir workshop olacak tahmin ediyorum.
Kesinlikle inşallah.
Eğlence falan da var çocuklarımız için.
Kesinlikle.
Güzel bir etkinlik. Yani sevgili seyirciler, zaten sadece konu yeme içme meselesi değil.
Değil.
Sonuçta burada duran gençler, çocuklar zamanın geçmesi gerek, verimli geçmesi gerekiyor.
Güzel bir aktivite olsun.
Yani önemli bir şey bu aslında.
Tabii ki insanlara moral olsun. Çünkü ihtiyacımız da var gerçekten böyle güzel bir ortama.
Hı.
Ee, güzel olacak diye düşünüyorum.
Yok, gayet güzel. Şimdi ilk etapta ne yapıyoruz? Şimdi orada ben bakıyorum.
İlk etapta e, ekşi sosundan başlıyoruz.
Çalışan bir ekip var. Tamam.
Ondan sonra aşureye geçeceğiz inşallah.
Tamam, buyurun bakalım.
Evet.
Bu işlemden sonra ne yapıyoruz Mürvet Hanım?
Bu işlemden sonra soğanımız zaten doğrandı, hazırlandı. Pişireceğiz ama bizim amacımız burada yuvarlarken güzel bir etkinlik olsun, güzel bir sohbet olsun, moral olsun.
Evet, çok çok güzel. Arkasından da aşure yapacağız zaten. Bir de bu aşure yapılışını zaten buradaki izleyiciler de e, izlemiş oluyor.
Aynen öyle. Aynen.
Belki bilmeyenler de Kahramanmaraş'ta işte e, yemeğimizi tanıtmış olacağız. Aşuremizin yapılış şeklini göstermiş olacağız.
Aynen öyle.
Sonuçta biraz da eğitim nitelikli olmuş oluyor.
Biraz da amacımız aslında Maraş e, mutfağını böyle güzelce aslında hanımlarımız biliyor ama seyircilerimiz görsün.
Vallahi çok güzel. Sevgili seyirciler, işte e, Çok tabii normalleşme süreci yok Kahramanmaraş'ta ama sonuçta çadır ortamındayız. En azından burada biraz daha Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda yer biraz daha rahat, e, mekan daha rahat bir yer. Güzel bir yer yapılmış. Emeklerine Sağlık Derneği'nde e, süper bir yer olmuş. E, Kahramanmaraş'ın birçok noktasında çadırlar var, eksik çadırlarımızda olan yerler var. Ama inşallah havalar ısınır da e, genel anlamda herkes böyle bir kendini daha bir pozitif hissetmeye başlar, rahatlar, daha verimli hale gelir diye düşünüyorum.
Devreye çıkar.
Çünkü biraz e, havanın bozuk olması e, herkesi etkiliyor aslında biraz da, ruhumuzu da biraz karartıyor.
Kesinlikle.
Biz de burada e, hem çocuklara hem buradaki e, çadırda konaklayanlara e, beraberce bir etkinlik yaparak burada bir e, insanların e, ruhlarını biraz daha rahatlatacağız diye düşünüyorum. Evet sevgili seyirciler, yine alandayız. Ee, çok güzel bir etkinlik yapılıyor. Burada şimdi e, isim neydi pardon?
Ayhan.
Ayhan Bey, şimdi nasıl bir etkinlik yapacaksınız burada?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, şimdi biz burada gençlere yönelik çocuklara, depremzede de etkilenen çocuklara biraz moral motive olsun diye onlara böyle eğlence, orta oyun olsun, işte karaoke olsun, müzik dinletisi yaptıracağız.
Hı hı. Hı hı.
Oyunlar oynatacağız.
Güzel, güzel bir şov yapmış olacaksınız.
Aynen.
Evet.
Yani burada tamamen biraz motive olsun, çocuklar eğlensin, kafaları dağılsın diye.
Çok da önemli.
Aynen. Moral motive olsun diye bir etkinlik düzenledik. Tüm çadırları falan geziyoruz zaten, ziyaretlerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiği kadar gençlere moral motive yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Vallahi bravo. Ee, güzel eğlendirecek miyiz? Yaklaşalım. Vallahi çocukları güzel eğlendirecek miyiz? Ne yapacağız?
Evet, yani e, birlikte oyunlar oynayacağız, yüz boyama yapacağız falan.
Güzel, güzel.
<clears throat> Ve e, onları ortada toplayıp sandalye kapmaca yaptırmayı düşünüyoruz. Çocukların eğlenmesi için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız yani.
Vallahi teşekkür ederim çünkü gerçekten önemli bir şey bu. Çocuklar çok etkilendi. Çok yani dışa vurmasalar da içine atmalarını aslında biraz da önüne geçmiş olacağız. Bence önemli. Elinize sağlık şimdiden teşekkür ederiz. Evet, sizin görev ne?
Çocuklar için buradayız. Bildiğiniz üzere yaşadığımız deprem felaketi en çok çocuklarımızı etkiledi.
Hı hı.
Onlar için buradayız. Umarım eğlendiririz. Biz de eğleniriz onlarla beraber.
Hı hı.
Çocuklar için buradayız. Sağ olun.
Vallahi demek ya. Size devam.
Biz de palyaço olarak küçük kardeşlerimize e, güldürebilmek için e, şey, rica ederiz.
Evet. Vallahi teşekkür ediyoruz yani size. Güzel bir ekip olmuşsunuz. Vallahi tebrikler. Yani ekip burada çok çok iyi. Değil mi?
Biz de deprem, davul maalesef yok ama çocuklar için geldik biz de.
Davul var mı? Evet.
E, deprem, biz de depremzedeyiz.
Evet.
Hem onlara biraz yaralarına merhem olmak için Ramazan-ı Şerif'te e, dolayısıyla hem de Dulkadiroğlu Belediyesi dolayısıyla buradayız. Bugün güzel bir etkinlik sürecimiz olacak. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Evet, siz de ekiptesiniz. Sen en geç üye sensin galiba.
Yok, biz onunla ikiziz.
Siz misiniz? Çok benziyorsun, karar veremedim zaten de.
Evet.
<laughs> Vallahi teşekkür ederiz yani. Elinize sağlık.
Evet, eğlendireceğiz çocukları yani. Eğlendireceğiz ve eğlendirirken biz de eğleneceğiz. Çocukları mutlu edeceğiz.
Vallahi bravo. Vallahi teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, işte burada e, Mürüvvet'in Mutfağı, Gastro Maraş ve e, derneğimizle beraber burada aslında e, birçok etkinlikte beraber olacağız. Hem workshop yapacağız hem eğlendireceğiz. Yani gerçekten önemli çünkü depremden çok etkilenen hem büyükler hem küçükler var. E, ister istemez de bunların hepsinin e, ruhen bir rahatlamaya ihtiyacı var. E, ne kadar katkı sağlarsak hep birlikte şehrimizi o kadar hızlı ayağa kaldırırız diye düşünüyorum. Evet sevgili seyirciler, yine alandayız. Beklenen Cemre Derneği'nin çadırlarının olduğu alandayız. Burada başka bir mutfağımız var. Mutfağımızla ilgili bazı konuşmalar yapmak istiyoruz. Çünkü mutfak başka bir yerden geliyor. Bu önemli bir şey. Bunu da biz yansıtmak istedik aslında buraya. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Elinize emeğinize sağlık diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi tanıyalım.
Ben Erşan Köpürlü. Ee, biz e, Irak Türkleri. E, Kerkük'ten geliyoruz, Altınköprü kasabasından. E, burası bizim e, mobil mutfağımız. E, daha önceden e, Cahit Zarifoğlu'nda bir faaliyet gösterdik kırk, e, kırk gün falan. E, oradan buraya okulların aç- açılması nedeniyle buraya geldik. E, burada bizim depremzedelere, kardeşlerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Yani bu süreç sürene kadar biz buradayız Allah'ın izniyle. E,
Bravo, teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Oradan buraya gelmişsiniz.
evet.
Destekleyenlere de ayrıca bir çok teşekkür ediyoruz. Güzel hizmetler veriyorsunuz.
Yani bu biz ne bunu yardım diyelim ne bir şey diyelim, biz destek olarak yani sadece bizim bu Türkiye'ye vefa borcumuzu ödemektir bu.
Bravo yani. Hı hı.
Ee, aynı zamanda şirketin sahibi Yavuz Köprülü ve Mustafa Köprülü'den Allah razı olsun, yani bu e, şey faaliyete kalktılar. Ee, İnşallah e, bir daha bu felaketi yaşamayız. E, çünkü e, gerçekten e, bunların acısı bizim acımız. E, bizim e, soydaşlarımız. E, evet.
Kesinlikle.
E, Yani kesinlikle bunları yalnız bırakmayacağız. E, bu süreç dediğim gibi sürene kadar biz buradayız. Yani e, Maraş halkı bizi kovana kadar biz buradayız. <laughs> Sağ olun, siz de sağ olun.
Vallahi teşekkür ederiz. Elinize sağlık. E, cidden e, oradaki tüm e, dostlarımıza çok selamlar. Ya bizim için çok kıymetli işler bunlar. E, sağ olun. Çünkü burada bir de depremle beraber belli bir süre zaten burada kimsenin e, normal bir şey düşünmesi çok beklenmedi aslında. Çok zorlu bir süreçte.
Doğrudur.
E, ama e, yapılması gereken birçok iş vardı. Burada tabii sizler gibi yardımseverler, gönüllüler geldiği zaman hep beraber bir harekete geçildi aslında şehirde. Bu da önemli bir şey.
Doğru.
Yani şehrimizin tekrar ayağa kalkması gerekiyor ve sizlerin ve bizlerin de bu olaylardan bir çıkarımı olması gerekiyor aslında. Yani mesela biz geçmiş depremlerden ne kadar ders aldık? Bugün bu depremden herkesin biz ders almasını istiyoruz.
Evet.
Yani yaşayanların sadece değil, yaşamayanların ders çıkartıp ona göre hazırlıklarını yapmasını, inşaatlarını düzgün ve daha kaliteli yapmalarını, yerlerin daha iyi tespit edilmesini aslında talep ediyoruz.
Doğru.
Bu da önemli bir şey. Keşke bu acıyla, acılarla biz dersimizi çıkarmasaydık ama biz bu dersi çıkarırken e, tüm dünyanın da, e, tüm Türkiye'nin de aslında çıkartmasını istiyoruz. Bu çok önemli bir konu çünkü.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Yok, biz sizi kovmayız, sıkıntı yok.
Biz buradayız.
Umarım hızlıca her şey normale döner.
Biz evet.
E, biz sizi bundan sonra daha güzel misafir olarak ağırlarız.
Yani bu bu lafta yani benim e, şeyim değil. Bunu bizim e, platformun başkanı e, Gökbayrak e, platform başkanı Ahmet Can Türk'ün sözü bu.
Hı hı.
Bizi kovana kadar biz buradayız yani.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Sevgili izleyiciler, şimdi bir taraftan yemeğimiz yapılmaya başladı. Bir taraftan aşurenin nohutu ıslandı. Değil mi Mürvet Hanım?
Aynen öyle.
Aşure biraz uzun süren bir konu.
Şöyle istediler. Bolluğun, bereketin bir şey, bir simgesi olsun dediler. Biz de Maraş mutfağının ve Türk, biliyorsunuz zaten aşurenin ne kadar geleneksel bir yiyecek olduğunu. Biz de aşure yapalım dedik. Ee, bereket nasip etsin inşallah.
Vallahi elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Sevgili seyirciler, e, tüm etkinlikler devam ediyor. E, bir taraftan çocuklar eğleniyor, bir taraftan yemeğimiz yapılıyor, bir taraftan aşuremiz yapılıyor. E, ilerleme, ilerleme aşamalarını kademe kademe beraberce izleyeceğiz zaten. İyi seyirler. Evet sevgili seyirciler, yemek hazırlıklarımız e, tamamlanıyor. Seyfullah Bey teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Hanımlarımız çok hamarattı bugün maşallah. Yani gayet iyiler.
Gayet iyiler.
Çocuklarımız çok mutlu. İşte etkinliklerimiz devam ediyor onun içinde. Rabbim herkesin, herkesten razı olsun. Ellerine, emeklerine sağlık herkesin.
Vallahi biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet Mürvet Hanım, elinize sağlık.
Sağ olun.
Güzel bir çalışma oldu. Yine güzel bir workshop oldu.
Çok güzel bir proje oldu. Güzel bir proje oldu. Sağ olsun Seyfullah Bey sayesinde aracı oldu, vesile oldu. Siz de bize destek verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Vallahi elinize sağlık. Sevgili seyirciler, e, iftar yemeğimiz hemen hemen hazırlanıyor şu anda. Pişmeler başladı. Tüm hazırlıklar bitti. Bir taraftan eğlence devam ediyor. E, biz de Lezzet Durakları ve Aksu T V olarak bu yapılan gönüllü projeleri desteklemek için buradayız. E, isterdik ki çok daha güzel programlar çekelim ama inşallah Kahramanmaraş en kısa zamanda toparlanacak. Biz yine Kahramanmaraş'ımızın enfes lezzetlerini beraberce tanıtacağız. Şehrimize yine turistleri ağırlamaya devam edeceğiz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizim dernek olarak da aslında projelerimiz vardı biliyorsunuz Gökhan Bey. Allah nasip ederse düzelirsek, Allah güzel bir ortam nasip ederse inşallah o projelerimizi tekrar hayata geçireceğiz diye düşünüyoruz.
İnşallah diyoruz. Sevgili seyirciler, deprem özel bu haftalıkta bu kadar. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.